Allahu Teala bu ismi şerifi Süleyman aleyhisselama indirmiştir. O bu ismi şerifi zikrettiği için Allahu Teala onun mülkünü aziz etmiş ve bütün insanlarla cinleri onun hizmetine vermiştir. Evet, bu çok büyük zikrimizin adı nedir? Erbaini İdrisiye isimli eser içerisinde bulunan kırk adet esmadan bir tanesi. Zikredecek olursak, ya tammu felâ tesiful elsünü külle celalihi ve mülkihi ve izzih ya tam. Türkçe manasına bakacak olursak, ey her bakımdan tas tamam olup yüceliğinin, saltanatının ve izzetinin tüm yönlerini dillerin vasfedemediği zat, ya tam manasına gelmekte. Evet dostlar, Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.